Ya sen de kim oluyorsun hele? Bak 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 nasıl da dikleniyor. Ay hele bir sağa gay da bakayım. Benim önümde ne duruyorsun? Allah Allah. Ne yüzsüz şeysin. Git işine yav. He susuyorsun ha. Hele bir konuş da bak ben ne ediyorum sana. Ha bakışa bak. Ne bakıp duruyorsun? Ne çemkiriyorsun be? Yok ya bir de beni taklit mi ediyorsun? Ya goy gitsene be koca karı, işin gücün yok senin. Yo bir dakika bir dakika. Bu benmişim ya. <laughs> Vay koca karı vay, kendini de mi tanımıyorsun artık? Ya kendime bile posta koydum. Tövbe estağfurullah.